Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün bir vov modu buldum. Arkadaşlarımla heyecanlı bir şekilde oynamalık en iyi A K M'li demir adamlardan mod. Bakın şurada P doksan M dörtleri oluyor herkesin. Ve şuradaki A K M'li adamları, robotları öldürmeye çalışıyorsunuz. Bence çok keyifli bir oyun. Bakın ben burayı hallettim. Ve böyle de parkurları yapa yapa geçiyorsun. Ben buralıkta biraz zorlamıştım. Yani ben bir bu bir bu iki size bir tavsiye. Ya birim bayatmadım. Neyse ama diyorum ki yani güzel bir vov. Tamam bu gitti. Tamam bu da gitti. Çok iyi. Abi yani diyorum ki çok iyi bir vov modu. Şunun yukarılarında olacaktı da. Ben arkadaşımla oynama hevesliyim. Ama arkadaşınız da yoksa da arkadaşsızlık da oynuyor. Benim arkadaşlar karşımda arkadaşım yok bu arada. Ben tek oynuyorum. Tek de oynayabileceğiniz çok iyi bir mod. Yani şöyle göstereyim. Ha, e, hızlıca öldüremiyorlar seni. Hangisine dönerken öldüremiyorlar? Dur. Şöyle şunu şöyle edelim. Tam gitti. Hızlı. Tamam. Çok iyi. Lan dur. Dur lan, joystick oldu. Ben yapmadım bak. Ben yapmadım. Joystick takıldı. Neyse. Ama şöyle bir gidelim. Ve bir de koşarak geçemezsiniz hiçbir zaman. Lan dur. Bak şunu bulurum karşı adam. Bana vuruyor karşı. Dur. Tamam bu kırılsın. Oha. Yuh. Biz bak karşı tarafın burada dikkat. Ulan lazerden başka hiçbir şey yok. Tam kırıldı. Bakın burada bir tavsiye şuradan. Seni vuramıyorlar ama sen onları vurabiliyorsun. Ve evet oyunumuzu bitirdik ve kazandım. Arkadaşlar yani çok hevesli bir vov modu. Herkese tavsiye ederim. Oynayın.